Örgü dünyasına hoş geldiniz. Bugün çıtır görünümlü çok amaçlı bir örnek hazırladım sizlere. 3 numaralı şiş kullanıyorum. Modelim 2 ve katlarından oluşuyor. 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde 2'nin katlarını ayarlamanız gerekiyor. Ben 16 ilmeğimi şişime taktım ve hemen örgüme başlıyorum. Örgümün ilk sırasındayım ve arka taraftayım. Kenar ilmeğini ördüm. Bir tane ilmek doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu şekilde bir sıra ördüğüm ters ilmeklerin arasında birer defa dolama yapıyorum. Hepsinin arasında bir defa dolama yapıyoruz. Bir ilmek doladım, ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeği ile ilk sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim, ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. İlk ilmeğimi alıyorum, doladığım ilmeği serbest bırakıyorum. İkinci ilmeği alıyorum, doladığım ilmeği serbest bırakıyorum. Bu iki ilmeğin boyunu uzattım. İlk ilmeğimi ikinci ilmeğimin üzerinden atlattım ve her ikisini de şişime tekrar geri aldım. Sonrasında yer değiştirdiğim bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Aynı şekilde sonraki ilmekleri de arkasındaki doladığım ilmekleri serbest bırakarak boyunu uzatıyorum. İlk ilmeği ikinci ilmeğin üzerinden atlatıyorum ve her ikisini de şişime tekrar geriye aldıktan sonra bu iki ilmeği düz olarak örüyorum. Bu şekilde ilmeklerin boyunu uzatıyoruz. Birinci ilmeği örgünün arka tarafına çapraz olarak geçiriyoruz ve yer değiştirdikten sonra her ikisini de düz olarak örüyoruz. Aradaki doladığımız ilmekler sayesinde çok sıkışık sıkı bir örgü olmuyor. Yumuşak, normal gevşeklikte bir örgü oluyor. Eğer bu aradaki dolamaları yapmazsanız ilmeklere yer değiştirince bu örgü bayağı sıkı ve kasan bir yapıya sahip olacaktır. Bu haliyle oldukça yumuşak ve gevşek bir yapıda. Bu yüzden çok kalın şişlerle öreceğiniz zaman küçük bir parçada denemenizi tavsiye ederim. Kenar ilmeğini örerek ön yüzden tamamladım. Arka tarafta önce kenar ilmeğini alıyorum. Bu defa bir ilmek ters olarak örüyorum. Sonra bir ilmek doluyorum. Bir ilmek ters örüyorum. Bu şekilde sıra boyunca devam ediyorum.
Kaydırma yapacağımız için arka tarafta dolamaları yaparken kenar ilmeğinden sonra bir tane ilmeği ters örmemiz gerekiyor. Bir doladım, son ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. Bu defa bir tane ilmek düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimin boyunu uzatıyorum. Ve bu iki ilmeğin yerini değiştirdikten sonra iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu defa kenar ilmeğinden sonra bir tane örerek yer değiştirme yaptığımız için modelimiz kaymış oluyor. Burası iki modelin birleştiği yer. Bu şekilde ilmeklerimizi serbest bırakıyoruz ve yer değiştiriyoruz. Böylece her defasında modelimizi kaydırmış oluyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Son ilmeğimi düz örüyorum. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlıyorum. Bundan sonra ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlayarak devam ediyorum. 3,5 numaralı şiş ile ördüğüm parçam. Dediğim gibi çok yumuşak, esnek bir yapıya sahip. Aradaki doladığımız ilmekler örgünün sıkı olmasını engelliyor. Çok amaçlı olarak her türlü örgü uygulayabilirsiniz. Ben hemen ilmekleri şişime attım. Aynı anlatımda yaptığım gibi modelime başladım. Herhangi bir kıvrılma yapmadı. Herhangi bir lastiğe ihtiyaç duymadı. Dilerseniz lastiksiz, dilerseniz lastik üzerine kullanabilirsiniz. Bebek örgüleri, bayan örgüleri, erkek örgüleri, her türlü örgüye uyacaktır. Çünkü minik desenli çıtır bir örnek. Burası da örgümüzün arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.